Ee, bu telefonun sesi niye çıkmıyor?
Acele et hanım, acele.
Ay tamam bey tamam. Polis imdat yüz elli beş değil mi?
Evet evet yüz elli beş.
Ay ben onu çeviriyorum ama telefonda ses yok ki.
Ver şunu bana. Allah Allah, Allah Allah. Bundan bir ses çıkmıyor ki.
Ben de onu söylüyorum ya.
Allah Allah, niye acaba?
Eee sana Korefi kapıya. Hadi.
Hey, Hey.
Hadi.
Ee, niye ateş etmiyor bu acaba?
<laughs> Kore Savaşı'ndan kalma olduğu için olmasın amcacığım. <laughs>
Guten Abend, Herr Polizei. Ach, Herr Ferhat. Ach.
No problem, Fräulein.
Danke. Ah, einen Moment. Einen Moment. Ach, nein. Ach, iyi akşamlar. Wiedersehen.
Ah, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gördün mü abi ya? Kadın basbayağı turist işte.
Gördüm gördüm.
Hadi, Ferhat amca.
Hadi gidelim
Güle güle çocuklar.
Ah. Guten Abend, Polizei. Guten Abend. Guten Abend, Herr Polizei. Dankeschön. Dankeschön.
Bu Avrupalılar da amma medeni oluyorlar ha.
Nereden çıktı şimdi bu?
Oğlum baksana. Kadına bir iyi akşamlar dedik. Yarım saattir danke danke deyip teşekkür ediyor ya.
Hadi hadi bin arabaya. Daha bir sürü yer gezeceğiz.
Acaba bu saatte nerede açık bir eczane olur? Şurada bir tane var işte. Normal olarak kapalı. Hah işte. Aman Allah'ım. Ama bu, ama bu sokak bizim sokaktaki eczane.
Memoli yavaş.
Gel gel.
Memoli biraz yavaş yürü lütfen.
Acele et Eke güzel, acele et.
Senin bacakların gerçekten leylek gibi.
Ne?
Ama yine de böyle çok seksisin.
Se se seksi mi?
Hadi acele et.
Hiç böyle bir iltifat almamıştım ha.
Niye gelmiyorsun Memoli?
Bir dakika Ege güzelim. Oh be, kilitlemişim kapıları.
Ne oldu?
Ya hani hep olur ya Ege güzeli. Ya rutin bir işi yapıp yapmadığının farkına varmazsın. Sonra gece yattığında içine bir şüphe düşer. Acaba arabanın kapısını kilitlemiş miydim? Ocağın altını kapatmış mıydım? Sonra ütüyü fişten çekmiş miydim diye. Ondan sonra kalkıp bakarsın. Ondan sonra yapmış çıkarsın. Aynı şimdi benim arabayı kilitlemiş olmam gibi yani.
Ben hiçbir şey anlamadım Memoli ama eminim önemli bir şey dedin.
Birazcık Yunancam olsaydı.
E o zaman vücut dilini kullan.
Vücut dilimi mi?
Ha hadi gidip bakalım şu eve.
İnsan hem leylek gibi bacaklı hem de seksi oldum böyle oluyor herhalde.
Acele et!
Geldim geldim.
Canım oğlum. Koşup sana sarılmamak için kendimi o kadar güç tutuyorum ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.